Merhaba, bugün sizlerle birlikte hikayemi anlatacağım. Şimdi ben küçük bir velettim, zaten de bir boka yaradımım yoktu, bildiğiniz üç kağıt makinasıydım, çok şımarıktım. Yıllar geçtikçe yakışıklı oldum, sonra okula beş yaşında iken yazıldım ve bu da benim son halim. Hey sen, eğer bu kanala abone olmazsan bu zombi seni yer.
Selam, Part ikiye hoş geldin. Bugün Brookhaven'a ki yeni gelen itfaiye aracını test edeceğiz. Olamaz, gelin hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi araba bu, hemen deneyek lalalaya. İşte bakın, çok iyi hortumu var ve oldukça korunaklı kurtarma asansörü. Hemen Part üçe geçelim. Part üçe hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brookhaven'daki en iyi beğendiğim evi göstereceğim. Evimiz bu, çok iyi bir ev çünkü içinde hırsızlara özel saklanma alanı var. Tecrübem bu. Herkese selam, Part dörde hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eğleneceğiz eminim. Eğer bu kanala abone olmasanız bu okulda kalırım, lütfen yardım edin. Hey sen, eğer bu kanala like almazlarsa ölürsün.
O kadar da uğraştım be abim, aboneni ve like'ını alırım.